Arkadaşlar, bugün size nasıl Gmail hesabı oluşturulur onu göstereceğim arkadaşlar. Gmail'im bağlı. Var arkadaşlar. Bana böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Zaten bende var. Hesap ekleyi basıyorum. Evet arkadaşlar, bilgiler kontrol ediyor. Kontrol için arkadaşlar yeni tane Gmail hesabı oluşturacağız arkadaşlar. Ondan sonra siz Gmail hesabınızı kullanabileceksiniz. Bu adımların hepsini bu videoyu tamamen ileri satmayak izlersiniz arkadaşlar. Bunu çok iyi ve güzel bir Gmail hesabı oluşturabilirsiniz arkadaşlar kendinize. Hatta kendinize kanal bile kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Google sonrasında hesap oluştura basıyorsunuz. Kendim için basıyorsunuz. En altta hesap oluşturuluyor. Bekleyin, sayfa açılıyor. Evet arkadaşlar. Şu an adınızı soyadınızı giriliyor. Ben küçük kendimkini göreceğim. Buraya girerken arkadaşlar videoyu duraklatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, sonra ise gün, ay, yıl, cinsiyetinizi yapıyor arkadaşlar. Bunlar benim temel bilgilerim. Ondan dolayı bunları da gösterdim arkadaşlar. Siz de kendinizinkini görebilirsiniz. Ben hemen girip arkadaşlar hemen videoya devam edeyim. Arkadaşlar çocuksanız arkadaşlar o zaman yılınız arkadaşlar 2010 falan yapmayın arkadaşlar. 10 yaşında değilsiniz, yani 13 yaşında küçükseniz yaşınızı arkadaşlar 1999 yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kendi arkadaşlar geldi. Kendi Gmail adresinizi oluşturun. Gmail adresiniz arkadaşlar yine bir şey olsun. Getamat TV olsun. Ya bir rastgele bir şey yazalım. Front. İleri diyorum. Şu an kullanıcı adı olmuş bir tane. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rastgele bir tane yapıyorum. Şifre arkadaşlar, şifreyi göstermiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir şifreye girip arkadaşlar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an şifremi oluşturdum arkadaşlar. Telefon numarası eklensin mi? Siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben atlıyorum. Siz arkadaşlar oluşturdum. Artık Gmail adresinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kabul ediyorum, basıyorum. Kabul ettik. En alta iniyorsunuz arkadaşlar zaten şuradan. Evet arkadaşlar, kabul ediyorum. Şurada.
Evet arkadaşlar. Oluşturuyor arkadaşlar şu an. Evet, Google. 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 Evet arkadaşlar, artık Google hesabı oluşturabiliyorsunuz. Bastım, artık bitti arkadaşlar. Ben Google hesabı oluşturdum. Bu ben arkadaşlar değil. Oluşturdum arkadaşlar, bitti bu kadar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.